Merhaba arkadaşlar, Birebir Biyoloji YouTube kanalında Süleyman Hoca ile birliktesiniz. Bugün dokuzuncu sınıf konularından hücre zarından madde taşınmalarını göreceğiz. Bu konu arkadaşlar öğrencilerin oldukça zorlandığı ve önemli bir konudur. O yüzden dikkatli dinlemenizde fayda var. Arkadaşlar hücre zarından küçük moleküller büyük moleküllere göre daha hızlı geçer. Yani şöyle düşünün, elimizde oksijen var, karbondioksit var ve glikoz var. Bu moleküllerin hücre zarından geçiş hızı en hızlı oksijen, sonra karbondioksit, en yavaş glikoz geçer. İkinci olarak nötr maddeler iyonlara göre daha kolay geçer diyoruz. İyonlardan da negatif yüklü iyonlar pozitif yüklü iyonlara göre daha kolay geçer. Yani önce nötr maddeler, nötrlerden sonra eksi yüklü iyonlar, daha sonra ise artı yüklü iyonlar geçer diyoruz. Bir diğer özelliğimiz yağda çözünen maddeler. Bu çoğunlukla A, D, E, K vitaminleridir. Yağda çözünmeyen maddelere göre bunu da daha çok B ve C vitamini olarak algılarız. Yağda çözünen maddeler çözünmeyen maddelere göre daha kolay geçer. Son olarak da arkadaşlar yağı çözen maddeler daha kolay geçer diyoruz. Fakat bu geçiş hücre zarına zarar verme şeklindedir. Peki nedir yağı çözen maddeler? Alkoldür, eterdir, benzendir, kloroformdur. Yani kimyasal maddelerdir. Arkadaşlar burada hücre zarından madde taşınmalarını sınıflandırıyoruz. Hücre zarından madde taşınmalarını öncelikle küçük moleküllerin ve büyük moleküllerin taşınması olarak ikiye ayırıyoruz. Küçük moleküller derken arkadaşlar daha çok monomer maddeleri anlarız. Yani suyu anlarız, mineralleri anlarız, vitaminleri anlarız. Ya da polimer besinlerin yapı taşları olan amino asitleri, yağ asitlerini, gliserolü, glikozu, fruktozu, galaktozu anlarız. Bunlar arkadaşlar çoğunlukla monomer yapılı, küçük yapılı besinlerdir. Ve bu besinler hücre zarının şeklini değiştirmeden hücre zarındaki yağ tabakasından ya da protein kanallardan geçebilen maddelerdir. Büyük moleküller ise arkadaşlar daha çok dehidrasyon senteziyle oluşmuş, çok sayıda monomerin bir araya gelmesiyle oluşan proteinler, yağlar, karbonhidratlar ya da buna benzer maddelerdir. Küçük moleküllerin taşınmasını pasif taşıma ve aktif taşıma olarak ikiye ayırıyoruz. Pasif taşıma dediğimiz olay arkadaşlar moleküllerin çok yoğun olduğu yerden az yoğun olduğu yere doğru enerji harcanmadan kendi kinetik enerjileriyle geçmesidir. Aktif taşıma dediğimiz olaysa moleküllerin azdan çoğa doğru enerji harcanarak taşınmasına ise aktif taşıma diyoruz.
Pasif taşımayı arkadaşlar difüzyon ve ozmoz diye ikiye ayırıyoruz. Difüzyonda arkadaşlar farklı maddeler taşınabilirken ozmozda taşınan madde sadece sudur. Suya özel bir taşıma şeklidir diyoruz. Difüzyonu ise birazdan basit ve kolaylaştırılmış difüzyon olarak ikiye ayıracağız. Büyük moleküllerin taşınmasına gelirsek, büyük moleküller arkadaşlar içeri doğru taşınıyorsa yani hücre içine endositoz, dışa doğru taşınıyorsa yani hücre bu maddeyi dışarı atıyorsa buna da egzositoz diyoruz. Endositozu ise arkadaşlar katı maddelerin ve sıvı maddelerin taşınması olarak ikiye ayırıyoruz. Taşınan madde katı ise fagositoz, taşınan madde sıvı ise buna pinositoz diyoruz. Arkadaşlar öncelikle küçük moleküllerin taşınmasıyla başlıyoruz. Küçük moleküllerin taşınmasında birinci olarak pasif taşımayı görüyoruz. Pasif taşıma küçük moleküllerin çok yoğun oldukları ortamdan az yoğun oldukları ortama doğru hücre zarından geçişine pasif taşıma diyoruz. Pasif taşıma hem canlı hem de cansız ortamlarda gerçekleşebilir. Yani bu olay hücre zarından bir madde taşınması olabileceği gibi elimize sürdüğümüz bir kolonyanın odanın içinde dağılması da olabilir. Ya da bir bardak suyun içerisinde bir damla mürekkebin dağılması da olabilir. Yani canlı cansız ortamlarda gerçekleşebilir diyoruz. Pasif taşımalar sırasında enerji harcanmaz. Gerekli enerji moleküllerin kendi kinetik enerjilerinden sağlanır. Yani moleküller kendi kinetik enerjileriyle hareket ederler. Hücre zarındaki fosfolipid tabakasından ya da protein kanallardan gerçekleşebilir pasif taşıma. Her iki taraftaki yoğunluk eşitleninceye kadar devam eder. Yani hücrenin içi ve dışı arasındaki yoğunluk eşitleninceye kadar devam eder diyoruz. Ya da elimize sürdüğümüz kolonya odanın her tarafında eşit olarak dağılıncaya kadar ya da bir bardak suya damlattığımız mürekkep bardağın tamamına eşit olarak dağılıncaya kadar devam eder. Difüzyonu arkadaşlar basit ve kolaylaştırılmış difüzyon olarak ikiye ayırıyoruz. Basit difüzyon geçişler fosfolipid tabakasındandır diyoruz. Yani hücre zarındaki yağlardan geçişler gerçekleşir. Basit difüzyon sırasında enerji harcanmaz, taşıyıcı protein ve enzimler kullanılmaz. Yağda çözünen maddeler, yağı çözen maddelerle solunum gazları basit difüzyonla taşınır. Yani yağda çözünen A D E K vitaminleri ya da yağı çözen kimyasallar ya da oksijen, karbondioksit dediğimiz solunum gazları arkadaşlar hücre zarından basit difüzyonla taşınır diyoruz.
İkinci difüzyon çeşidimiz kolaylaştırılmış difüzyon diyoruz. Difüzyondan farklı olarak taşınan maddeler protein kanallardan taşınır. Aslında difüzyondan tek farkı da budur. Taşıma fosfolipid tabakasından değil protein kanallardan gerçekleşir diyoruz. Taşınan maddeler glikoz, fruktoz, galaktoz, amino asitler, iyonlar, tuzlar olabilir. Yani daha çok besin monomerleri bu şekilde taşınır diyoruz. Ve suda çözünen maddeler özellikle B C vitaminleri kolaylaştırılmış difüzyonla taşınır. Kolaylaştırılmış difüzyon sırasında da bir çeşit pasif taşıma olduğu için enerji harcanmaz ve yine çoktan aza doğru taşıma gerçekleşir. Arkadaşlar burada diyaliz dediğimiz bir konu var. Diyaliz seçilmiş moleküllerin seçici geçirgen bir zardan difüzyonuna diyaliz diyoruz. Ve böbrek yetmezliği olan bireylerde kanı temizlemekte kullanılan bir cihaza da verilen isimdir. Arkadaşlar normalde böbreklerimiz kanı atıklardan ve fazlalıklardan temizler. Fakat böbreklerimiz iş göremediği zaman bu duruma böbrek yetmezliği deriz. Böbrek yetmezliği çeken hastalar bu diyaliz cihazlarına bağlanır. Bir damarınızdan kanınızı alırlar arkadaşlar, diyaliz cihazına aktarırlar. Bir başka damarınızdan temizlenen kanı geri verirler. Ve bu şekilde beş altı saat diyaliz cihazında kalırsınız. Ve iki böbreğiniz birden çalışmıyorsa iki günde bir bu diyaliz cihazına bağlanmanız gerekebilir. Arkadaşlar burada önemli bir notumuz var. Sıcaklık, yoğunluk farkı ve difüzyon yüzeyi arttıkça difüzyonun hızı artar. Molekül büyüklüğü arttıkça ise difüzyonun hızı azalır diyoruz. Yani sıcaklığın artması difüzyonun hızını arttırır. Bunu şunun gibi düşünebilirsiniz. Elinizde bir bardak çayınız var, sıcak, yeni doldurduğunuz bir çay. İçerisinde şekeri çok rahat eritebilirsiniz. Fakat soğumuş bir çayın içerisinde şekeri eritemezsiniz. Sebebi ise sıcaklığın difüzyonu, çözünmeyi arttırmasıdır. Ya da sıcak bir günde otobüse dolmuşa bindiğinizi düşünün arkadaşlar. Sizden sonra çok yoğun bir şekilde parfüm kullanmış birisi otobüse binsin. Onun kokusunu çok hızlı hissedersiniz ve bütün otobüstekiler çok hızlı hisseder. Fakat arkadaşlar ortam soğuksa, bir kış günüyse böyle bir durumda o kokuyu hissetmeniz biraz daha zaman alabilir. İkinci olarak yoğunluk farkı arttıkça difüzyonun hızı artar. Bunu da şöyle düşünebilirsiniz. Elinize birkaç damla kolonya damlattınız. Kolonya bulunduğunuz ortamda yayılır fakat bu yayılma yavaştır. Elinize bir avuç kolonya damlattığınız ve elinize yüzünüze sürdüğünüzü düşünün. Bu durumda kolonya molekülleri çok daha hızlı yayılacaktır. Çünkü elinizdeki kolonyanın miktarı çok fazla, odada kolonya miktarı azdır. Bunu biraz daha abarttığınızı düşünün arkadaşlar. Bir şişe kolonyayı elinize döktüğünüzü düşünün. Bu durumda kolonya molekülleri çok daha hızlı yayılacaktır. Sebebi ise yoğunluk farkını giderek arttırmanızdır. Yani elinizdeki kolonya miktarı çok fazladır fakat odadaki kolonya miktarı çok azdır. Bu yüzden de yoğunluk farkı arttıkça diyoruz, difüzyonun hızı artar diyoruz.
Bir diğer arkadaşlar difüzyonun yüzeyi arttıkça difüzyon hızı artar. Bunu da şöyle düşünebilirsiniz. Elinizde bir bardak su var. Odanın bir köşesinde duruyor. Buharlaşıyor mudur? Evet, buharlaşıyordur fakat siz bunu fark edemezsiniz. Fakat çok hassas bir kalemle bardağın dolu kısmını işaretlediğinizi düşünün ve bir hafta sonra gelip aynı bardağa baktığınızı düşünün. Bu durumda o buharlaşmanın miktarını hissedebilirsiniz, gözünüzle görebilirsiniz. Fakat aynı bir bardak suyu arkadaşlar odanızın duvarına serperseniz birkaç saat sonra geldiğinizde odanızın duvarında hiç su kalmadığını görürsünüz. Sebebi ise difüzyonun yüzeyini arttırmışsınızdır ve difüzyon çok hızlı bir şekilde gerçekleşmiştir diyoruz. Son olarak arkadaşlar molekülün büyüklüğü arttıkça difüzyonun hızı azalır. Bunu da şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Kilonuz arttıkça hareket yeteneğiniz kısıtlanır. Çevrenizde zayıf insanlar da vardır, kilolu insanlar da vardır. Zayıf insanlar daha rahat, daha hızlı hareket edebilirken kilosu biraz fazla olan insanların hareket yetenekleri kısıtlıdır. Bunu da buna benzetebilirsiniz. Molekül büyüklüğü arttıkça diyoruz difüzyonun hızı azalır. Arkadaşlar buradaki şekilde basit difüzyonun ve kolaylaştırılmış difüzyonun kıyaslaması var. Bakın basit difüzyon arkadaşlar yağ tabakasından gerçekleşir ve basit difüzyonla solunum gazları taşınır, yağda çözünen vitaminler taşınır ve yağ çözen maddeler taşınır diyoruz. Kolaylaştırılmış difüzyonsa protein kanallardan gerçekleşir. Bakın şuradaki proteinlerden ya da bunlara por demiştik. Kolaylaştırılmış difüzyonda da su, glikoz, amino asit gibi besin monomerleri ya da suda çözünen B ve C vitaminleri bu şekilde taşınır diyoruz. Arkadaşlar bir diğer pasif taşımaya gelirsek ozmoz diyoruz. Ozmoz suyun çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama doğru seçici geçirgen bir zardan geçişine ozmoz diyoruz. Yani bir anlamda seçici geçirgen bir zardan suyun difüzyonudur diyoruz. Bakın iki tane şartımız var ozmozda. Birincisi taşınan madde arkadaşlar su olacak. İkincisi de arada seçici geçirgen bir zar olacak. Ozmoz sırasında enerji harcanmaz, zaten pasif taşımadır. Enzimler kullanılmaz. Taşıyıcı proteinler kullanılır. Çünkü suyun arkadaşlar geçtiği özel protein kanalları vardır. Yani hücre zarından su yağ tabakasından geçmez. Özel protein kanallardan geçer. Bu yüzden de taşıyıcı proteinler kullanılır diyoruz. İki ortamın arasındaki yoğunluk eşit oluncaya kadar su taşınması yani ozmoz devam eder. Arkadaşlar hücreye kıyasla yoğunluklarına göre çözeltileri üç kısımda inceliyoruz. Yani bir hücreyi kendisinden daha yoğun, kendisiyle aynı yoğunlukta ya da kendisine göre çok yoğun bir ortama atabiliriz. Şimdi bu çözeltileri görüyoruz sırayla. İzotonik çözelti diyoruz.
İzo kelimesi arkadaşlar aynı demektir. İzotonik çözelti hücre ile aynı yoğunlukta olan çözeltilerdir. Ve böyle bir çözeltiye atılan bir hücrede arkadaşlar su giriş çıkışı olsa da karşılıklıdır. Yani tek taraflı su giriş çıkışı olmaz. Hipotonik çözelti arkadaşlar hücreye göre yoğunluğu düşük olan çözeltidir ya da az yoğun olan çözeltidir. Yani bir hücreyi saf suya attığınızı düşünün. Bu durumda hipotonik bir çözeltiye atmış olursunuz. Üçüncü olarak hipertonik çözelti diyoruz. Günlük hayatta da arkadaşlar hiperi zaten çok ve büyük anlamlarında kullanıyoruz. İşte hipermarket gibi, hipertansiyon gibi terimlerimiz var. Genellikle çokluğu ifade ediyor. Yoğunluğu hücrenin yoğunluğundan fazla olan çözeltilerdir diyoruz. Yani bir hücreyi bal gibi, pekmez gibi kıvamlı bir şeyin içine attığınızı düşünün. Bu durumda hipertonik bir ortama atmış olursunuz. Arkadaşlar ozmoz olaylarına geliyoruz. Bunlardan birincisine plazmoliz diyoruz. Plazmoliz, hipertonik bir ortama konulan bir hücre su kaybeder ve büzülür. Bu olaya plazmoliz deriz. Yani bir hücreyi kendisinden çok yoğun bir ortamın içerisine koyarsak hücre su kaybedecektir. Buna bağlı olarak büzülecektir ve biz bu olaya plazmoliz diyoruz. Plazmoliz durumundaki hücrede hücre zarı ve çeper arasındaki mesafe artar ve merkezi koful küçülür diyoruz. Arkadaşlar bu olay bir bitki hücresini düşündüğümüzde böyledir. Çünkü hayvansal hücrelerde çeper yoktur. Bitkisel hücrelerde çeper sert bir yapı olduğu için esneyemez. Fakat hücre zarı esnek bir yapı olduğu için su kaybeder ve büzülür. Yani zarla çeper arasındaki mesafe artar ve fazla suyu depolayan merkezi koful da yine küçülür diyoruz. Deplazmolize gelirsek, deplazmoliz su kaybederek plazmoliz durumuna geçmiş bir hücre hipotonik bir ortama konursa eski haline geri döner ve bu olaya deplazmoliz deriz. Yani hücre su kaybetmişti. Su kaybetmiş olan hücreyi aldık ve düşük yoğunluklu bir ortama bıraktık. Hücre bulunduğu ortamdan kaybettiği suyu geri aldı ve eski haline geri döndü. Bu olaya arkadaşlar deplazmoliz diyoruz. Üçüncü olarak turgor durumu var. Hücre hipotonik ortamda bir süre kalırsa su alır ve şişer. Su hücre zarına içten basınç yapar ve bu olaya turgor basıncı deriz. Yani su alıp şişen bir hücredeki suyun hücre zarına ya da hücre çeperine, hücre çeperine içten yaptığı basınca turgor basıncı diyoruz. Turgor durumunda hücre zarı ve çeper arasındaki mesafe azalır ve merkezi koful büyür. Çünkü hücre arkadaşlar şişmiştir, hücre zarı çepere yaklaşmıştır ve hücrenin içerisine giren fazla su merkezi koful tarafından tutulduğu için merkezi kofulun da büyüklüğü artmıştır. Arkadaşlar burada bir notumuz var. Diyoruz ki hayvan hücreleri hipotonik ortamda su alıp şiştiğinde hücre zarı içeri giren suyun basıncına dayanamaz ve parçalanır. Bu olaya hemoliz diyoruz.
Yani hayvansal hücreler turgor durumuna çok fazla dayanamazlar ve hayvansal hücreler patlar ve bu patlamaya arkadaşlar su alarak patlamaya hemoliz diyoruz. Bitkisel hücrelerde ise hemoliz gerçekleşmez. Sebebi ise bitki hücrelerinde en dışta sert bir çeper vardır. Çeper diyoruz, hücrenin patlamasını engeller. Hayvansal hücrelerde çeper olmadığı için turgorlu duruma hayvansal hücreler uzun süre dayanamaz diyoruz. Bakın aşağıdaki şekilde bir alyuvar hücresinin aşırı su alıp patlaması gösterilmiş. Yani hemoliz olayı gösterilmiş. Arkadaşlar ozmotik basınca gelirsek, ozmotik basınç hücre içindeki çözülmüş madde miktarına bağlı olarak ortaya çıkan su alma isteğidir diyoruz. Yani kabaca hücrenin su alma isteğine ozmotik basınç diyebiliriz. Yoğunluk arttıkça, yani su azaldıkça ozmotik basınç artar. Peki ozmotik basıncı neler arttırır? Arkadaşlar ozmotik basıncı hücre içerisindeki monomer maddeler arttırır. Yani amino asitler, glikoz, mineraller, yağ asitleri, gliserol gibi monomer maddeler hücre içindeki ozmotik basıncı arttırır, yani yoğunluğu arttırır. Dolayısıyla bunların birleşip, yani monomerlerin birleşip polimer oluşturması yoğunluğu azaltır. Dolayısıyla ozmotik basıncı azaltır. Yani amino asitlerden protein sentezlenmesi, yağ asidi gliserolden yağların sentezlenmesi ya da glikozlardan karbonhidratların sentezlenmesi hücredeki ozmotik basıncı ve yoğunluğu azaltır diyoruz. Tersi durumlarda ise, yani hidrolizde ise, hidrolizde ise yoğunluk artar ve yoğunluğa bağlı olarak ozmotik basınçlar artar. Yani karbonhidratlardan glikoz, proteinlerden amino asit, yağlardan yağ asidi gliserol üretilmesi durumunda hücrenin ozmotik basıncı artar diyoruz. Ya da fotosentez tepkimeleri yine monomer madde üretildiği için ozmotik basıncı ve yoğunluğu arttırır. Solunum tepkimeleri ise hücrenin içerisindeki monomer besinleri parçaladığı için yoğunluğu ve ozmotik basıncı azaltır diyoruz. Turgor basıncına gelirsek, turgor basıncı suyun hücre zarına içten yaptığı basınca turgor basıncı diyoruz. Yoğunluk azaldıkça, yani su arttıkça turgor basıncı artar. Turgor basıncı ve ozmotik basınç arkadaşlar birbirine ters orantılıdır ve birbirine zıttır diyoruz. Arkadaşlar ozmotik basınç ve turgor basıncını şöyle kıyaslayabilirsiniz. Ağustos ayında arkadaşlar Adana'da oruç tuttuğunuzu ve aynı zamanda tarlada çalıştığınızı düşünün. Akşama kadar arkadaşlar vücudunuz su kaybedecek, terleyeceksiniz. Kanınızın yoğunluğu, kıvamı artacak, vücut sıvılarınızın kıvamı artacak ve buna bağlı olarak akşama kadar ozmotik basıncınız artacak. Yani su içme isteğiniz artacak.
Akşamsa arkadaşlar iftarla birlikte aşırı miktarda su içeceksiniz. Yani bir bardak su içeceksiniz, yetmeyecek bir daha içeceksiniz ve dört beş bardak su içtiğinizi düşünün. Bu defa da arkadaşlar midenizin içerisindeki su mide duvarlarınıza basınç yapmaya başlayacak. Yani bu durumda da turgor basıncı artacak gibi düşünebilirsiniz. Ozmotik basınç ve turgor basıncının grafiğini çizmek gerekirse şöyle bir grafik çizeriz. Yani ters orantı grafiği. Buraya ozmotik basınç, buraya turgor basıncı diyebilirsiniz. İkisi birbirine ters orantılıdır ya da zıttır diyoruz. Arkadaşlar emme kuvveti dediğimizde bir kavram var. Bu kavram ozmotik basınç ve turgor basıncının farkıdır. Yani hücrenin su alma isteği ozmotik basıncı eksi turgor basıncı formülüyle bulunabilir. Konuyu bir de buradaki şekiller üzerinden anlatırsak. Bakın hücre hipertonik bir ortama konmuş, plazmoliz olmuş, yani su kaybetmiş ve büzülmüş. Bir bitki hücresinde çeper esnek olmadığı için bakın çeper olduğu yerde kalmış. Fakat hücre zarı büzülmüş ve içeriye çökmüş. Ve buna bağlı olarak da bakın zarla çeper arasındaki mesafe oldukça artmış. Hücre arkadaşlar izotonik bir ortama konursa, yani kendisiyle aynı yoğunluktaki bir sıvının içerisinde konursa hücreye su giriş çıkışı olur fakat giren ve çıkan su miktarları eşittir. Dolayısıyla hücrede bir büzülme ya da bir şişme meydana gelmez diyoruz. Üçüncü olarak hücreyi hipotonik bir ortama koyarsak hücre bu defa aşırı su alıp şişecektir. Hücre zarına ve hücre çeperine su içten basınç yapmaya başlayacaktır ve biz bu basınca turgor basıncı diyoruz. Turgorlu durumdaysa arkadaşlar bakın hücre zarıyla hücre çeperi neredeyse birbirine yapışıktır. Yani zarla çeper arasındaki mesafe çok azdır diyoruz. Yine aynı şekilde bakın merkezi koful hücreye giren suyun büyük bir kısmını depoladığı için merkezi koful da büyümüştür diyoruz. Arkadaşlar bu derslik burada kalıyoruz. Bir dahaki dersimizde aktif taşıma, endositoz ve egzostozu anlatacağız. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.